Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün arkadaşlar çok güzel bir kanal tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Kanalın adı Sonsuz Oyuncu. Kanalın adı Sonsuz Oyuncu. 140 abone vardı en son. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle Sonsuz Oyuncu yazayım. Yazdığınızda zaten burada çıkıyor. 80 video 145 abone. Bayağı iyi bir kanal. Böyle en son video şunlar var işte arkadaşlar. Ben aboneyim zaten. Aynen aboneyim. 150 abone oldu. Yuh. Neyse. Çok güzel bir kanal arkadaşlar. Abone olmanızı tavsiye ederim. Çok güzel video var. Android tabii ki de onlarınki de. Critical Ops intro falan var burada. İşte çok güzel bir kanal arkadaşlar. Bir kanal daha tanıtacağım arkadaşlar. Bu kanalın adı ya oyun kanalı değil. Furkan Akyün diye. Intro yapıyor arkadaşlar. Ama çok güzel bir intro yapıyor. Yani Batuhan'la ikimize yaptırdık. Şurada. Batuhan. Benim intro nerede ya? Neyse yaptırdık işte. Neredeydi o ya? Sildi galiba videoyu. Neyse işte yaptırdık. Böyle benim skinim yumruk atıyor. Sonra Efe Batuhan oyunda böyle değişik bir şey çıkıyor. İşte buna abone olun arkadaşlar. Şurada yazıları falan yazıyor. Yani ben bu kanalların linkini unutmasam aşağıda veririm arkadaşlar. Yani zaten yazdığınızdan çıkıyor. Yani abone olmanızı çok tavsiye ederim. Çünkü çok güzel introlar yapıyor bu. Yani Sonsuz Oyuncu'da çok güzel şeyler yapıyor. Video çekiyor. Neyse kanalımıza tanıttık. Onun kanalında da benim Efe İmrak kanalının tanıtımını görürseniz arkadaşlar şaşırmayın. Bu arada intro gelmedi diye soracaksınız. Intro evet gelmedi. Bir gecikme oldu. Bir sorun çıktı. Furkan Akyün yapıyor hatta. Bir gecikme oldu. Bunun gecikmenin sebebi ya biz Batuhan'la bir kanal açacaktık. Yani bunu açmadık ama yani ben onu Efe İmrak diye aç dedim, yap dedim ben onu introyu. Tamam dedi. Sonra Sonsuz Oyuncu diyorum. Efe Batuhan oyunda diye falan yaptıracaktık arkadaşlar. Kanal açacaktık Batuhan'la. Yani açmadık. Ama işte sonra Efe Batuhan oyunda diye de yap dedim. Yani ben o da yani Efe İmrak yapma, Efe Batuhan oyunda yap anlamış. Ya tabii normal bir şey. Ya bir şey olmaz yani. Ondan intro bu akşam gelecek arkadaşlar. Ya da yarın. Çok bilmiyorum. Zaten tatil çok bayağı şimdi bu videodan sonra Hunger Games videosu gelecek. Bir 20 dakika falan. Geçen Hunger Games'in birinci bölümünde çok güzel bir GG yapmıştık adamlara arkadaşlar. Neyse bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonsuz Oyuncu Furkan Akgün'e abone olmayı unutmayın. Tabii ki bana da abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.